İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu akil insan olma yolunda adım attı. Kendini bölünme sürecinin altmış dördüncü akil insanı olarak gören Kocaoğlu beraberindeki heyetle Diyarbakır'a gitti. Diyarbakır Belediye Başkanı Osman Baydemir ile görüşen Kocaoğlu bölünme açılımına da yeşil ışık yaktı.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu açılım süreci kapsamında geniş bir heyetle B D P'li Diyarbakır Belediye Başkanı Osman Baydemir'i ziyaret etti. C H P'li Kocaoğlu'nun ziyareti B D P'li Baydemir'i sevindirdi.
Ben hepinizin huzurunda Sayın Başkan'a içtenlikle Diyarbakır halkı adına teşekkür etmek istiyorum. Ben umuyor ve diliyorum ki içerisinde yaşamış olduğumuz bu çatışmasızlık atmosferi kalıcı ve nihai bir barışa evrilir.
Kocaoğlu A K P P K K eliyle yürütülen süreçten umudunu dile getirdi.
Türkiye'de hiçbirimizin istemediği bir süreç yaşandı. Bu sürecin bitmesini hepimiz arzu ediyoruz. yetmiş altı milyon vatandaşımız bu sürecin bitmesini diliyor, istiyor.
Açılım sürecinde Diyarbakır ziyaretine gelen eleştirilerden homurtu diye bahsetti.
İzmir'de e, bu gelmeye karar verdiğimizde e, belli kesimlerden belli e, homurtuları biz de duyar gibi olduk.
Kocaoğlu kendisini altmış dördüncü akil insan olarak nitelendiren A K P İzmir Milletvekili İlknur Denizli'ye de teşekkür etti.
E, Sayın e, İlknur Denizli milletvekilimizin e, söylediği e, altmış dördüncü akil insan e, e, düşüncesine de bana böyle bir sıfat verdiği için kendisine teşekkür ediyorum.